Bir varmış bir yokmuş. Çok ama çok uzun zaman önce dünya bambaşkaymış. Dinozorların yaşadığı, dev ağaçların gökyüzüne uzandığı zamanlarda aslanlar henüz ortada yokmuş. Ama doğa sabırla bir kahraman yaratmak üzereymiş. Milyonlarca yıl süren bir yolculuk, evrimleşen türler ve değişen bir dünya. İşte bu o kahramanın, aslanın hikayesi. Hazır olun çünkü bu yolculuk bizi Afrika'nın uçsuz bucaksız savanalarından Asya'nın gizemli ormanlarına götürecek. Milyonlarca yıl önce kediye benzeyen ama daha iri, daha güçlü ve daha tüylü hayvanlar vardı, felidler. Zamanla ormanlar azaldı, açık alanlar arttı. Bu yeni dünyada panter ailesi ortaya çıktı. Günümüzde aslanlar Afrika'da ve Hindistan ormanlarında yaşar. Gurur denilen ailelerde yavrularıyla birlikte yaşarlar. Chapter 4: Ormanın Kralı ve Onun Krallığı. Aslanlar neden ormanların kralı olarak adlandırılır? Çünkü onlar cesurdur, güçlüdür ve ailelerini korurlar. Chapter 5: Aslanlar tehlikede mi? Günümüzde aslanlar yaşam alanları yok edildiği ve avları azaldığı için tehlike altında. Chapter 6: Aslanlardan öğreneceklerimiz. Aslanlar bize cesaret, aile sevgisi, işbirliği ve özgüven gibi önemli değerler öğretir. Sen de bazen küçük bir aslan gibi olabilirsin. Oyun oynarken cesur ol, sevdiklerine sahip çık ama en önemlisi doğayı koru. Belki bir gün sen de gerçek aslanları yerinde görebilir, onları koruyan biri olabilirsin. Unutma, her birimizin içinde bir aslanın kalbi atıyor. Önemli olan o kalbi dinlemek ve doğanın bize sunduğu güzelliklere sahip çıkmak.